Binlerce öğretmen adayı, 2022 öğretmen ataması için takvimin açıklanmasını bekliyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada öğretmen ataması yapılacağını duyurmuştu. Peki, 2022 öğretmen ataması ne zaman yapılacak? Öğretmen atama takvimi açıklandı mı? 2022 öğretmen atamasının yapılacağı tarihler henüz belli olmadı. Öğretmen atama takvimi açıklandıktan sonra haberimiz içerisine eklenecektir. Bakan Özer, öğretmen ataması yapacağız. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Çok fazla gençlerimizi bekletmeden güzel haberleri paylaşırız. Şu an çok detaya girmiyorum ama atama olmayacak spekülasyonunu ortadan kaldırmış olalım. Atama olacak demişti. Atama takviminin ilerleyen haftalarda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından netleşmesi bekleniyor. Mahmut Özer, 29 Mart tarihinde katıldığı bir canlı yayında atamalar hakkında şunları söyledi: biz öğretmen istihdamını önemsiyoruz. Açtığımız okulların hepsine öğretmenlerimiz atanacak. 2021 KPSS ataması elbet olacak. En fazla ihtiyacı olan okula en fazla ücreti, ödenek aktarımını yaptık. Bizim okullarımızın ihtiyaçlarını karşılamaya dair sorunumuz yok. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.